Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi.
Uba ma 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 marsupilami, ma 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 marsupilami.
Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize.
Uba ma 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 marsupilami, ma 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 marsupilami.
Orman korkusu.
Hadi acele et, bütün gün bekleyemeyiz.
Hı?
Dur bakalım Iris, oyun henüz bitmedi. Bir tur hakkım daha var. Al bakalım, sıra sende Marsu.
Hadi ama oyna artık Marsu.
Evet, 4 geldi.
Gerçekten çok üzgünüm tatlım ama yapabileceğim bir şey yok.
Hayır, yanlış yapıyorsun. 4 adımdan fazla geri gidemezsin.
Dikkat dikkat, beni dinleyin lütfen. Söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Biraz sonra evden ayrılıp...
Marsu.
Aa, olamaz. Şimdi oyuna sıfırdan başlamamız gerekiyor.
Ama benim puanımı silemezsin.
Çocuklar biliyorsunuz dünyanın sonu gelmek üzere.
Yazık oldu Iris, boş kısma geldin.
Hile yaptın.
Hile yapmadım, zarı kendin attın. Lütfen artık mızıkçılık yapmaktan vazgeç.
Marsu'yla taşları en güzel yerlere koyup boş yerleri bana bıraktınız.
Oyunun amacı bu. Herkes güzel yerleri kapmaya çalışır.
Seninle oynayan da suç.
Evet anlaşıldı.
Hep böyle yapıyorsun.
Evde hiç çikolata kalmadı çocuklar.
Ha?
Ha?
Çok teşekkür ederim. Sonunda dikkatinizi çekmeyi başardığıma göre çalışmalarımda kullanmak üzere şifalı otlar almak için yerli dostlarımızı ziyarete gideceğimi hatırlatmak istiyorum. Gece çok geç dönebilirim, tamam mı? Topango Dakota beni yemeğe davet etti.
Aa? Çok yazık, oraya gidebileceğimi hiç sanmıyorum.
Üzgünüm Sara ama sen davetli değilsin.
Harika.
Zaten bugün senin için başka planlarım var.
Ha? Gerçekten inanamıyorum. Bizi yalnız mı bırakacaksın? Bu bir şakaysa lütfen vazgeç.
Kardeşlerine en iyi şekilde bakabileceğine inanıyorum. Zaten hep büyüdüğünü söylerdin. İşte bunu ispatlaman için sana fırsat.
Hayır, evet, tabii ki. Yani artık yetişkin bir insanım ama üç küçük canavarla burada baş başa kalmak.
Mümkün olduğu kadar erken dönmeye çalışırım ama ben her şeyin yolunda gideceğinden eminim.
Ha?
Sen akıllı bir kızsın ve sana güveniyorum.
Ha?
Bunu yapabilirsin Sara.
Evet ama ya kardeşlerimden biri aniden hastalanıp kusmaya başlarsa, ya annem telefon edip Zoe için endişelendiğini söylerse, ya bu portatif prefabrik evin çivileri atar ve her şey üstümüze yıkılırsa, ya beklenmedik bir anda bir felaket.
İnan bana hiçbir sorun çıkmayacak. Ayrıca gerekli olduğu takdirde ikimizin de cep telefonu var.
Hı? Hı?
<laughs> Nasıl buldun? Telefonun zil sesini değiştirdim.
Yani benim cep telefonumu mu karıştırdın?
O pop grubunun garip şarkısını silip yerine Piranaların Çağrısı melodisini yükledim. Çok daha güzel oldu, öyle değil mi?
Piranaların çağrısı mı? Harika.
Ne?
Kusura bakmayın çocuklar, gitmek zorundayım. Sara, kardeşlerine iyi bak lütfen.
Baba bir dakika. Ya sazlı nehir birden taşar ve her yeri sular altında bırakırsa? Bu gece olabilir.
<laughs>
Oo.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Hayır.
Venüs kaptanı geliyor. İğne deliğine de saklarsanız sizi bulacağım.
Dikkat edin çocuklar, evden uzaklaşmayın. Hu hu, duyuyor musunuz? Şu anda ailenin reisi benim, tamam mı? <laughs> Dikkat! Aa! Aa! Aa, düşüp boğulursanız sizi gerçekten mahvederim. Aa! Aa!
<laughs> Ay çok eğlenceliydi değil mi? <laughs>
Yeter, kesin şunu. Şimdi herkes eve gidiyor. Banyo, yemek, sonra da yatak. Kimse odasından çıkmayacak, tamam mı?
Daha yeni öğleden sonra oldu. Akşama çok var.
Yani babam gelene kadar dışarı çıkmayacak mıyız?
Pekala, bu defa nasıl bir sorun çıktı? Aa, dadılık hiç bana göre bir şey değil.
Bici bici bici.
Aa, aa, ne yapıyorsun Zoe?
Ne oluyor Zoe? Neden bu kadar huysuzluk ediyor? Bir şey mi istiyor?
Aa, hadi ama nereden bilebilirim? Çocuğu kullanma kılavuzuyla birlikte vermiyorlar.
Bence içine bir uzaylı girdi. Birazdan başı fırıldak gibi dönmeye başlayacak. Ve uçak gibi havalanıp tavana yükselerek orada bir yere yapışacak. Anladım. Uyuduğu sırada içine bir şey girmiş olmalı. Bu harika bir şey. Zoe gerçek bir yarasaya dönüşüyor.
Isidor, saçma sapan konuşma lütfen.
Kötü bir şey söylemedim ki. Ben de öyle uçmak isterim. Hem yarasalar çok uzun yaşarlar. Hadi Zoe, beni de ısır. Minicik bir ısırık lütfen hadi. Hadi.
Zoe'nin ateşi var. Resmen yanıyor çocuk.
Yani hasta mı?
O kadarını bilemeyeceğim ama alnı çok sıcak.
Tamam Isidor, vücut termometresini... O et termometresi senin şaşkın. Git Zoe'nin termometresini getir.
Getirdim.
Babam burada olsaydı nesi olduğunu anlardı.
Olamaz. Bu çocuk resmen yanıyor.
Onun üzerine 4 derece ilave etmen gerekiyor.
Sonra üstüne 5 ekleyip 12 ile çarpacaksın.
Hayır, onu santigrattan Fahrenheit'e çevirirken yapıyorsun.
Emin misin?
Tamam yeter. Zoe yine yanmaya başladı. Aa, hayır, durumu sürekli değişiyor.
Babam burada olsaydı nesi olduğunu kesin anlardı.
Onu biz de biliyoruz ama gördüğün gibi şu anda evde yok ve ne olduğunu kimse bize söyleyemez.
Neden onu aramıyorsun?
Ha?
Ha?
Oh.
Aa, inanılmaz, babam arıyor. İşte bu harika oldu. İçine doğmuş olmalı. Ha? Ha? Marsu derhal ver o telefonu. Aa, Pirana çağrısını gerçek sandı. Şimdi ne yapacağız söyler misiniz?
Marsu'nun ağzından içeri bağır.
Aa, hayır, telefon gitti.
Anlaşılan çok iyi vakit geçiriyorlar. Kedilerin olmadığı yerde fareler bayram yapar derler.
Aa evet, bu durumda babaları endişelendirir.
Baba, baba, alo, alo. Ne yaparsan yap sakın kapatma.
Ha?
Aa, olamaz, inanamıyorum. Nasıl bir baba bu?
Mutlaka babamın Zoe'yi muayene etmesi gerekiyor.
Evet biliyorum ama hala anlamamakta ısrar ediyorsunuz. Babam burada değil.
O zaman gidip onu getirelim ve yerli dostlarını da.
Sen aklını mı kaçırdın? Ormandan geçmek zorunda kalırız.
Yürür gideriz, tamam, ne var bunda? Da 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 da.
Pekala Marsu, sen buraları iyi biliyorsun. Bizi en kısa yoldan yerlilerin köyüne, yani babamın bulunduğu yere götür. Yolda pirana avı gibi işlerle de uğraşma.
Bu tam bir kabus. Aa, evi Bayan Marsu'ya emanet etmekte iyi bir şey mi yaptık bilemiyorum. Umarım sonra pişman olmayız. Hı? Hey! Hu! Iris, Isidor neredesiniz? Bakın bu bir tür şakaysa. Ha? Oh! Oh. Ha? Oh! Aa, Isidor, o bir sarmaşık değil.
Ah.
Rahat dur Isidor. Olamaz. Şimdi de Iris ortadan kayboldu. Aa! Aa!
<laughs>
Hayır sakın.
Dikkat et lütfen Isidor.
Aa, olamaz.
Merak etme.
Korkunç kabus devam ediyor.
<laughs>
Hayır.
Sakın kıpırdama Isidor. Marsu çabuk yetiş. Marsu nereye gittin? Aa.
Neden tuttun beni? Tam o vahşi balıkları parçalarına ayırmak üzereydim.
O işi ancak rüyanda yaparsın. Seni çiğ çiğ yiyeceklerdi.
Alnının ortasına bam bam bam. Kusura bakma Sara ama senin yanında eğlenmek mümkün değil.
Evet doğru, çok haklı. Her şeyin tadını kaçırıyorsun.
Bir kere siz eğlencenin anlamını bilmiyorsunuz. Arkadaşlarınla birlikte çarşıya gidip alışveriş yapmak. En sevdiğin grubun konserine ön sıradan bilet bulmak. Telefonuna sınırsız kontör yüklemesi. İnsana zevk veren şeyler bunlardır. Bir anakondanın kuyruğunda oradan oraya atlamak. Ya da korkunç bir ormanın ortasında bir grup çakma köpek balığıyla yüzmek eğlenceli değildir, tamam mı? Hele kucağındaki bebek ağzından köpükler çıkararak seni ısıran minik bir varlığa dönüşmüşse.
İşte tam dediğim gibi değil mi?
Evet, insanı geriyor. Dediğim gibi Sara, biz tehlikeli bir şey yapmıyorduk. Ayrıca Marsu da başından beri bizim yanımızdaydı.
Öyle mi? Peki şimdi nereye gitti?
Marsu?
Marsu!
Marsu!
Marsu! Bu babam.
Baba çabuk gel ve bizi al, çabuk çabuk.
Merhaba çocuklar, iyi misiniz? Evde her şey yolunda mı?
Baba. Aa.
Ne dedin? O müzik sesinden hiçbir şey duyamıyorum. Şunu biraz kısar mısınız? Dinleyin çocuklar, sakın geç yatmayın, tamam mı? Sizi seviyorum. Ah, sorumluluğu ergen çocuğuna verirsen evden çıktığın anda parti yapmaya başlar.
Hatırlıyorum da ergenlik çağındayken ben de öyleydim. Babamın sürekli beni kontrol etmesine çok öfkelenirdim. Bir yerlere gittiğimde çok mutlu olurdum. <laughs>
Evet, sanırım boş yere telaşlanıyorum. Birkaç saat içinde kötü ne olabilir ki?
<laughs> Bekle beni Marsu.
Ah.
<laughs>
Ah, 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 ah.
Oh, küçük bir sıkıntı çıktı.
Çok tuhaf, bu haritada ne şelale ne de akarsu görünüyor.
Bir dakika, şuna bakabilir miyim? Sen insanı deli edersin Isidor. Bu Alpha Centauri galaksisinin gökyüzü haritası.
<clears throat>
Gerçekten Isidor, hangi akla hizmet bu saçmalığı yaptın? İnsan ormana giderken olmayan bir yerin haritasını neden yanına alır ki?
Ne demek olmayan bir yer? Öyle bir galaksi var. Ben daha önce Centauri'ye yüzlerce defa gittim.
Ha?
Tamam, sinirlenmeyin sevgili ailem. Çıkarken yanıma bir Palombiya haritası almıştım.
Aa. Hmm. Hı? Tamam, şimdi burası Palombiya Ormanı. Ve biz de şu an şuralarda bir yerde... Hayır! Ay, inanamıyorum, ormanın ortasında kaybolduk. Aa, senin şu ünlü koku alma yeteneğine ne oldu Marsu?
Sanırım kendimizi iyi ifade edemedik. Bir dakika bekle. Marsu, bizi Reis Topanga'da Dakota'nın yanına götür. Yani yerlilerin köyüne. Yani babama.
Aa, tamam, bu iş bitti. Artık kabullensem iyi olacak. Korku Öpücüğü filminin dördüncüsünü asla seyredemeyeceğim.
Tamam Marsu, it.
Aa, aa, aa,
<laughs>
aa,
Aa, atlayışımız ne kadar kısa sürdü değil mi? Aa.
aa. Bir daha asla. Aa!
<laughs> Orman macerası pek sana göre değil, değil mi Sara?
Pekala Marsu, yerlilerin köyünün nerede olduğunu biliyor musun?
Marsu, Isidor bizi yerlilerin köyüne götürür müsün
Aa!
Ah, ah.
demek istedi.
Aa! Bu iş bittikten sonra yatağıma uzanacağım ve bir daha asla yatağımdan çıkmayacağım.
Ah, ah, ah.
Ha?
Ay, ah. Huhu! Sağ ol Zoe, şimdi ben de kesin dönüşeceğim, evet. Au!
Bu şifalı bitkilerin revirimde çok işe yarayacağından eminim. Hastalarıma alışık olmadıkları maddeler içeren ilaçlar vermeyi sevmediğimi biliyorsun. Otları topladığınız için çok teşekkür ederim. Umarım yakında yine görüşürüz sizinle.
Güle güle sevgili dostum.
Hı? Hı? Marsu? Ne oldu? Burada ne işin var? Beni bulmaya geldiğine göre çocukların başı dertte olmalı. Nesi var bu hayvanın?
Marsupilami'nin içine kötü ruh girmiş olmalı. Baksana çok tuhaf sesler çıkarıyor.
Marsu, ya çocuklar? Çocuklar nerede? Hı?
Aa!
Gece olunca adam kendisinde bir tuhaflık olduğunu fark etmiş. Tüm vücudundan tüyler fışkırmış. Kurt adama dönüşmüş.
Isidor, bu hikayelerle en çok kendin korkuyorsun.
Sonra da bütün bunların kendisini ısıran yarasa yüzünden olduğunu anlamış. Hayatının geri kalan kısmında gündüzleri insan, geceleri de... Marsu yanımda olmadığı zaman ormandan korkuyorum.
Evet, ben de öyle.
Size söylemiştim, orman korkunç bir yer. Ama bana inanmadınız, dalga geçtiniz. Ve Marsu gidince aklınız başınıza geldi. Şimdi çekin cezanızı.
Söylediğin şeylerin Isidor'a faydası olduğunu sanmıyorum.
Isidor, korkmana gerek yok. Ben buradayım, her şey yolunda. Ha? Değil mi Iris?
Bu korkunç ses nereden geliyor?
Dinle Isidor, büyümek demek korkuları yenmeyi öğrenmek demektir.
Biliyor musun Sara? Sen gerçekten çok iyi bir ablasın. Ayrıca hiç de sıkıcı bir insan değilsin.
<laughs>
<laughs>
Korkma, bu ormandaki seslerden biri sadece. Aa? Harika olmuş Iris. Harika.
Bunlar ateş böcekleri. Karanlıkta etrafı aydınlatırlar, öyle değil mi Isidor?
Ama bu...
O ses de neydi?
Marsu!
Hayır, onun sesi olamaz. O burada değil.
Ben buradayım, korkmayın. Durum tamamen ablanızın kontrolü altında. En azından öyle düşünüyorum.
Aa, bu Marsu değil.
Şimdi ne dersem onu yapın çocuklar, tamam mı?
Aa.
Canını seven kaçsın.
Aa. Aa. Yukarı çıkın.
Çocuklar! Aa!
Aa.
Aa, Marsu, buradan nasıl çıkacağım söyler misin? Bu bir tuzak.
Aa. Hayır, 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 hayır.
Marsu! Marsu'nun sesini duydum. Geri dönmüş. Artık korkmanıza gerek yok. <laughs> Marsu geri döndü. Isidor'un her zaman dediği gibi havada tüylerin uçuştuğunu göreceğiz. Yaklaşma bize, yaklaşma bize. Aa! Aa! Aa, gidin buradan, defolun.
Dikkat et Sara.
Hadi kış, kış, kış. Hadi gidin baba. Marsu! Marsu! Aa! Aa!
Gidin buradan, ablamı rahat bırakın pis şeyler.
Evet, Sara'nın yanına yaklaşmayın.
Aa! Çek pençelerini, yaklaşma bana. Aa!
Marsu!
Marsu!
Çocuklar hadi gidelim.
Baba!
Ne oldu? İyi misiniz?
Zoe ateşlendi. Ne yapacağımızı bilemedik.
Onu iyi bir muayeneden geçirmen gerekiyor.
Hı hı. Nesi varmış benim miniğimin? Yanlardaki köpek dişleri çıkmaya başlamış.
Nasıl yani, kurt adam gibi mi?
<laughs>
<laughs> Aa.
Parti yapmadık demiştiniz ama evin hali tam tersini söylüyor.
Aa, şuraya bakın.
Oh baby.
Ha?
Oo.
Aa, pantolonum.
Ha?
Ha?
Aa, zil sesini değiştirmemi ister misin? Eskisini yükleyebilirim.
Oo, anneniz arıyor.
Aa? Annem mi?
Annem mi?
Herkese merhaba. Köy gezisi nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Sara'nın sayesinde.
Ah, aferin benim kızıma.
Anne, anne biliyor musun parmağım ısırıldığı halde kurt adama dönüşmedim.
Senin adına çok sevindim tatlım. Bu arada Sara, senin telefonunda bir arıza mı var? Dün seni aradığımda çok acayip sesler işittim de.
Anne, telefonum ne yazık ki kullanılmaz durumda. Bana yenisini alabilir misin? Şu dokunmatik ekranlı olan canlı sohbet edilebilen sınırsız kontürlü... Mümkünse zil sesi de olmasın.
Yani çalmayan bir telefon mu istiyorsun?
Bu çok uzun bir hikaye anne.